Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde Football Manager iki bin yirmi ikiden bahsedeceğiz. yirmi yedi senelik bilgi birikimini ve oyun geliştirme tecrübesini arkasına alan Sports Interactive, ustalaştığı oyun türünün yeni sürümüyle bir kez daha karşımızda. Futbolla çok ilgilenmeyen oyunseverlerin tanıştıktan sonra geceli gündüzlü oynamaya başladıkları serinin yeni oyunu Football Manager iki bin yirmi iki gözden kaçabilecek önemli yeniliklerle geliyor. Eğer seriyi her yıl düzenli olarak takip ediyorsanız ilk etapta oyunu görsel yönden tatmin edici bulmayabilirsiniz. Ama Sports Interactive bu kez oyunun derinliklerine oldukça ciddi yenilikler kazandırmış durumda. Oyunda futbolcu bazında dikkatli seçimler yapabilmenizi mümkün kılan veri merkezi özelliği yeniliklerin başında geliyor. Yalnızca takımınıza kattığınız veya katmayı düşündüğünüz oyuncuların değil, rakipleriniz hakkında da kapsamlı analizlere ulaşabileceğiniz veri merkezi anlaşılabilir arayüzüyle öne çıkıyor. Sports Interactive, Football Manager serisinin eski sürümlerindeki eksikleri de gidermeye devam ediyor. İlk defa Football Manager iki bin dokuz sürümünde üç boyutlu maç motoruna geçen ve her yeni sürümünde bu motoru geliştiren oyun stüdyosu bu seneki yapımda yepyeni bir oyun motoruna adım atıyor. Eskisine kıyasla daha akıcı bir futbol müsabakası takip edebilmenizi sağlayan oyun motoru, yenilenen ve zenginleşen futbolcu animasyonları sayesinde size güçlü bir atmosfer sunuyor. Karşılaşma tarafında en önemli gelişme şüphesiz top sürme animasyonları ve baştan aşağı güncellenen pres sistemi. Buna yapay zeka cephesindeki yenilikleri de eklediğimizde karşımıza şimdiye kadar hazırlanmış en iyi Football Manager oyunu çıkıyor. Yeni oyun kapsamında dikkatlerden kaçmaması gereken bir diğer yenilik de teknik heyetle toplantı. Sports Interactive'in doğrudan doğruya gerçek takım antrenörleriyle gerçekleştirdikleri görüşmelerde şekillendirdikleri özellik size çeşitli avantajlar kazandırıyor. Tabii heyetin önerilerini uygulayabileceğiniz gibi bu önerilerin yaratabileceği olumsuz sonuçlar neticesinde heyet üyelerini işten çıkarabilirsiniz. Oyun bu noktada size özgürlük sunuyor. Karşısında yüzlerce saat geçirebileceğiniz oyun, menajerlik temelli futbol oyunu tutkunlarının beklentilerini fazlasıyla karşılıyor. Bu bölümde Football Manager iki bin yirmi ikiden söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.